Allah'ın benim için takdir ettiği mükemmel kaderi yaşadığımı daha çok düşünüyorum. Böylece içim her zaman rahat oluyor. Doğru. Hocam hiç beklemediğimiz olağanüstü bir olay olsa ve bunun sonuçları bize zahiren zarar veriyor gibi gözükse burada yine kader teslim tavrımızı nasıl <laughs> koruyabiliriz? Zaten bunun güzelliği, tadı oradadır. Yani bir yönüyle yani hepsi boydan boya güzeldir ama burada bir daha güzelleşmiş demektir.
İnşallah. Evet, inşallah.
Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ayet var Kur'an'da. İki taraftan sıkıştırıyorlar. Mesela bir bu taraftan, bir o taraftan. Düşmanlar arasında kalıyorlar. Bir kısmı diyorlar ki haşa Allah hakkında bir zanlarda bulunuyor. Bak birincisi bir kere Allah haşa var mı yok mu diye bak sıkıştığında.
Evet. Evet.
İşte imtihan budur. Biliyor musun Cenab-ı Allah imtihanı? Daha önce iman ediyor.
Evet.
Ama sıkıştığında Allah hakkında zanlarda bulunuyor. Kimi de diyor Allah Resulü hakkında diyor zanlarda bulunuyor diyor.
Evet.
Yani bizi aldattı mı acaba?
Evet.
Haşa.
Evet.
Bize yalan mı söyledi acaba? Gibi zanlarda bulunuyorlar.
Haşa. Haşa, evet.
Bir kısım müminler de ne diyorlar? Şeytanlar Allah'a sığınırım.
Allah'ın Resulü vaat etti.
Allah'ın ve Resulünün bize vaat ettiğidir bu diyorlar ve imanları artıyor.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Maşallah.
İşte makbul olan budur.
Maşallah, evet.
İşte elmasla kömür orada ayrılıyor.
İnşallah.
Demek ki insan ateşle imtihan olur.
İnşallah.
Altını da alırsın, ham altını, değil mi? Ateşin içine koyuyorsun. Gümüş de öyledir. O eracif kısmı ateşte üst tarafı çıkar, o köpük ve berbat olan kısım. Onu bir atarsın.
İnşallah.
Tertemiz altın kalır altında.
İnşallah.
İşte Allah da insanları böyle ateşle imtihan eder. Zorla imtihan eder. Kaliteli, aklı başında yiğit, dürüst, samimi insanlar asla etkilenmez. Sürekli Allah'a sadakatini devam ettirir.
İnşallah.
Allah'a sürekli hüsnü zan edilir. Allah'a bir kere inanılır, bir kere dost olunur, bir kere aşkla delicesine sevilir ve bir daha sonsuza kadar bırakılmaz.
İnşallah.
Her ne olursa olsun, kolun kopar, ayağın kopar, öbür ayağın kopar, gözünü çıkarırlar, burnunu koparlar. Hala aşkla Allah dersin.
Elhamdülillah. İnşallah. İnşallah.
İman budur.
Maşallah.
Allah sevgisi budur. Bunun dışındakiler iman olmaz.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.